Gülşah Durbay'ı son yolculuğuna uğurladık. Hayatının en zor günlerinde, ölüm döşeğinde bu kötü hastalıkla boğuşurken 6 tane tespit ettiğimiz sosyal medya hesabından ahlaksızca iftiralar atıldı. Bir insanlık suçu işlendi. Hepimiz isyan ettik. Annesi babası ağladı. Bizler kahrolduk bakın. Ya soruşturma açılmadı bu hesaplarla ilgili. Arkadaşlar, böyle bir adalet olabilir mi? Allah korusun. İçinizden biri ailesi hakkında bu ahlaksızlığı birisi yapsa en büyük tepkiyi ben veririm. Neden peki muhalefet bu kadar kolay tutuklanabilirken aynı zamanda bu kadar korumasız? Soruyorum, hepimizin evlatları var, kardeşleri var, ailesi var. Kim böyle bir hakareti, iftirayı hak ediyor? Ve hala bu utanmazlar sosyal medyadan yorum yapmaya devam ediyor. 6 tane hesap. Ya Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Savcılara sesleniyorum. Hiçbir vicdanınız yok. Bakın içimizden biri diyorum, yapmasınlar, yapanı lanetlerim, kınarım, yakasına yapışırım. AK Parti olsun, MHP olsun hiç fark etmez. Ama ne olur eğer siyaset yapıyorsak bir parça empati yapalım. Bir parça.